Bruno Katarine. Bu elimdeki skin, mini skin'i e, gelecek olan yüz level mini skininden daha iyi bir skin değil mi sizce? Ne yaptı bu ya? Sıfır ses. Öldük mü? Kayboldu. Aha. Bu arada bayağı bir hit yemişti ya. Bence ölmeliydi. Aman! Oo! Benzin bidonu patlayacak. Yanıyordum ayol.
Aynı Betül gibi <laughs> oynuyorsun falan maşallah mı? Ne? <laughs> Hadi gidelim ya, yeterli. Araj var mı araj? Balkonda temiz kask vardı da oraya kim dönecek ya? Fatih gerçekten ilkin miyim? Ya neyse, yok bir şey chat. Tamam tamam, boş verin. Şşş, tamam lan. Allah önemli bir şey değildi, şey yapmayın. O C T R, bunun da iki klibini alın chat. Yollayın, bunu da hemen reportlayalım. Ee, şey bu da daha demin reportladığım çocuğun yanında bana orak fırlatan arkadaşımız vardı ya, o. O orak fırlatan arkadaşımızın da klibini alalım. Evet, birileri namazdan gelmiş galiba. Bambam hoş geldin. Allah kabul etsin Bambam.
Ha. Patlar aman. Denemeden denemeden bilemeyiz. Korkanın çocuğu olmaz. Orhan Nail ve Can Şehmus. Ben ben dereceli gireceğim. Ee, ama bir saniye. Sizlerden isteğim, eğer satacaksanız girmeyelim. Satmaktan kastım boş boş millete pushlayıp gaz gelirken fight'a girmeye çalışıp yok ben şunları vuracağım falan diyeceksiniz. Oynamayalım çünkü ben bugün hiç puan kaybetmeden artık master olup salmak istiyorum. Yani sizden isteğim bu. Ben kimseye pushlamak istemiyorum. Oyunun sonuna kalıp artıya geçtikten sonra adam vurup win almak istiyorum. Yani üçünüz de tehlikelisiniz. Üçünüz de dediklerimi yapan, satma potansiyeli olan insanlarsınız. Üçünüz de pushluyorsunuz. Bunları yapmayacaksanız oynayalım. Tilt olup kanser olmak istemiyorum. Yani ben de sizin oynadığınız tarzda oynamayı seviyorum da master olmak istediğim için öyle oynamamam gerekiyor. Ya Erkan sen Betül'e mi yürüyorsun? Hayırdır ya? Yani yürüyorsan söyle, dikkat et. Yani ben sana şeyleri vereyim. Yani yürüdüğün yol yol değil Erkan. <laughs> Hayır Betül, orada sana kötü demedim. Kötü bir şey demedim. Yanlış anlama. Yanlış yoldan yürüyorsun Betül, böyle düşmez anlamında. Betül'e tatlı espriler yapman lazım. Ha, yürümüyorsan sıkıntı yok. Böyle olmuyor muymuş? Böyle olmuyormuş, denemeyin. Bot olup olmadığını skinlerinden anlayabilirsiniz. Sıfır skinse bottur. Bu bot yani mesela. Bak hiç skin'i var mı? Var. Yok. Üstündekiler değil. Silah skinleri bu arada. Üstlerindekiler zaten öyle geliyor. Mesela bu bot değil. Bot bey! Bot bey nereye? Tavam yok, tavam. Tava baktım da yoktu ki. O M S değil, o F P S'im. <laughs> M S'im kırklarda bir şey. Neye de atıyor mu diye baktım da atmıyormuş. Sıkıntı yok.
Temiz yelek alalım. Ne yaptı ki? Hmm. Göremiyor. Ya sen botsun ya. O nasıl bir damage? Bir kit falan bakalım. Sonra ben bu adamı pushlamak istiyorum. Bot dediğim bu lootladığım adamdı yani, evdekine demedim ki bot diye. Buna dedim galiba. Yo, bu da değilmiş.
Kardeşim niye uğraştırıyorsun bir saattir? Vuruyorsan vur, vuramıyorsan öl. Ya üf, sağ klikte kalmış. Odaya atacaktım, sağ klikte kalmış. Şunun tipini ya. Şunun tipine bakar mısın ya? Ben de dümdüz üstüne koşacaktım değil mi? Seni aptal seni. Üstüne koşsam öldürmüştü de. Dikkatli oynayınca ne yapabilir ki bu aptal? Meseleri gördüm de uğraşmayacağım meselelerle şu an. Ne yaptı bu ya? Gaz geldiğinin farkında değil mi bu kardeşimiz? Farkında değilmiş. Vurup gidecektim gaz geliyor çıkar diye, adam çıkmadı.
Gaz da sandığımdan az vuruyor. Ben çok vuracak sanıyordum. Scope açılmadan öldürdüm ya adamı. Ee, biraz beklemek lazım. Şu taraftaki gaz ölmedi. Ölmeyecek de. Şuradan çıkacak, şöyle gelecek. Onu bekliyorum. Yerimi biliyor. Koşarken vurmasın. Ne yaptı ya acaba? Abi solo oyunlarda hiç düşündüğüm şeyler olmuyor. Herkes çok değişik oynuyor. Squad gibi değil. Mantık işlemiyor soloya. Hala master olacağım, olamadım. elli falan elo lazım. Adamın yer avantajı çok yüksek. Boost basacağım. Sağdan oynarsam sağı bekleyecek de bu tarafı beklemeyebilir.
What? Aa. Bana bakıyor. Soldan yiyip öleceğim. Ayakta attım spreyi, Allah'tan kaçırmadım ya. Bu olmaz. Karlı olan sıkıntı bana. Mini kar fight'ı uzak mesafe imkanı yok, yapamam. Bir bura, iki içerisi de ben dört. Tamam. İki tane solumda var, bir tane önümde var. Hmm, ucunda mı oynuyor, yukarı mı çıktı? Hiçbir fikrim yok. Yerim iyi ya, burada durayım ben. Yerim iyi değil aslında. Üstteki ağaç daha iyi de. Olsun, ben burada durayım. Duvarda yatıyor mu, çıktı mı? Yani normalde çıkmış olması gerekiyor da sola da yatabilir. Çıkmış.
Yani içerinin çıkmış olması gerekiyor şu anda. Ya sağım kötü kalacağız. Şu an sana sıkamıyorum kardeşim. Ölmemesini normal karşılıyorum bu arada. Buna da ölmeseydin ya. <laughs> Easy. G G's. Güzel oyun.